Merhaba, Denge Hukuk Bürosu Avukat Arabulucu Ömer Geyik. Tekrar bir aradayız. Bugün işleyeceğimiz konu iş sözleşmelerinde yapılırken dikkat edilmesi gereken hususlar, işçinin hak ve ödevleri, işçinin haklı nedenle feshi hallerini işleyeceğiz. İlk olarak iş sözleşmesi hazırlanırken sözleşmenin içerisinde sözleşmenin tarihi, tarafların isim ve unvanları, ücret bilgisi, işin tanımı, işçinin görev tanımı, sözleşmenin belirli veya belirsiz olması gibi hususların bulunması gerekmektedir. Bu arada özlük dosyası içerisinde bulunması gereken yıllık izin defterimiz, alınabiliyorsa sabıka kaydımız, nüfus kaydı, tabii kişisel verilerin korunması hakkında kanun gereğince nüfus cüzdanının sadece ön yüzünün alınması doğru olacaktır. Aynı zamanda iş yerinin kurallarını gösteren metnin de ve işçiye zimmetle verilecek bazı eşyalarımız varsa bunun metninin de özlük dosyası içerisinde yer almasında fayda bulunmaktadır. İş sözleşmesinde özellikle işçi ve işveren açısından dikkat edilecek bir husus da şudur. Eğer iş sözleşmesine işçinin maaşı asgari ücretin üzerinde ise ve ücrete ilişkin yıllık iki yüz yetmiş saate kadar yapılan fazla mesailer ücretin içindedir ifadesi yazıldı ise işçi Yargıtay kararlarına göre iki yüz yetmiş saatin haftaya bölünmüş haliyle, yani beş saat gibi haftalık yapmış olduğu fazla mesai ücretini talep edemeyecektir. Burada önemli olan işçinin asgari ücretle veya bir nebze üzerinde çalışması halinde bu madde hiçbir şekilde geçerli olmayacaktır. Ama bunun dışında yüksek maaş alan işçiler açısından yıllık iki yüz yetmiş saate kadar yapılan fazla mesailer ücretin içindedir ifadesi olması halinde, tekrar etmem gerekirse bu ücret talep edilemeyecektir. İşçinin ve işverenin karşılıklı olarak birbirlerine hak ve yükümlülükleri de bulunmaktadır. İşçinin en önemli hakkı nedir? Maaşı, sosyal sigortası, işten çıkması halinde kıdem tazminatı, işten çıkması halinde ihbar süresi verilmediyse ihbar tazminatı, fazla mesai ücreti hiç ödenmediyse fazla mesai ücreti, çalıştığı süre içerisinde yıllık izinlerini kullanmadıysa yıllık izin ücreti, hafta tatillerinde çalışıp da ücretini almadıysa hafta tatili ücreti, resmi tatil ve bayramlarda çalıştıysa bunların ücreti, maddi ve manevi bir zarara uğradıysa iş kazası gibi, bunların ücreti gibi. Tabii bunun dışında da eğer işçinin işten çıkartılması halinde belli koşulları varsa iş iade davasından kaynaklı hak ve alacakları bulunmaktadır. İşverenin de belli hakları bulunmaktadır tabii ki. İşçiyi çalıştırmak, işi yönetmek ve verdiği ücret çerçevesinde işçinin çalışmasını istemek, yasalara ve sözleşmelere uymasını sağlamak gibi hakları bulunmaktadır. İş sözleşmesini işçi hangi hallerde feshedebilir? Bu konuyu biraz değinecek olursak, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu yirmi dördüncü maddesinde bu konu detaylı olarak işlenmiştir. İki konu halinde işlenmiştir. Biri sağlık sebepleriyle işçinin haklı nedenle feshi. İki, ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan hallerde işçinin haklı nedenle feshi. Haklı nedenle işçi iş akdini feshettiğinde herhangi bir ihbar süresi vermek zorunda değildir. Derhal fesih hakkını kullanır ve kıdem tazminatını alarak işten ayrılabilir. Nedir bunlar? Birincisi dediğim gibi sağlık sebepleri. Kanunda açıkça ifade edildiği üzere iş sözleşmesi konusu olan işin yapılması, işin niteliğinden doğan bir sebeple işçinin sağlığı veya yaşayışı için tehlike oluşturursa, mesela ambarda çalışan bir işçinin zamanla belinde fıtık olup ve bunu doktor raporuyla ispatlaması halinde daha fazla kendisinin bu işi yapamayacağı doktor raporuyla sabit olması halinde kendisine başka sağlığına uygun bir iş verilmezse bu nedenle iş akdini haklı nedenle feshedebilir. Veyahut ikinci olarak işçinin sürekli olarak yakından veya doğrudan buluşup görüştüğü işveren yahut başka bir işçinin bulaşıcı bir hastalığı olursa, mesela şu an kovid on dokuz hastalığı bir fabrikada aynı birimde aynı odada çalışan bir işçinin kovid on dokuz hastası olması halinde, kovid on dokuz hastası olan işçinin karantinada bulunmayıp işe gelmesi halinde diğer işçi iş akdini haklı nedenle feshedebilir. Uygulamada kovid on dokuzdan bir hastanın tabii iş yerine gelip çalışması hayatın olan akışına aykırıdır. Biz burada sadece bunu örnek vermek amacıyla söyledik. Ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller nelerdir diye baktığımızda, işverenle iş sözleşmesi yapıldığı sırada bu sözleşmenin esaslı noktalarından biri hakkında yanlış vasıflar veya şartlar gösterilmesi yahut gerçeğe uygun olmayan bilgiler verilmesi veya sözler söylenmesi halinde işçi iş akdini feshedebilir. Örnek verecek olursak, kendisine genel müdür veya işte imalat müdürü vasfıyla işe alınan bir işçinin imalat müdürlüğü yerine makine operatörü olarak çalıştırılması halinde iş sözleşmesini haklı nedenle feshedebilir. İşveren, işçinin veya ailesi üyelerinden birinin şeref ve namusuna dokunacak şekilde sözler söyler, davranışlarda bulunur veya işçiye cinsel tacizde bulunursa da yine aynı şekilde işçi iş akdini haklı nedenle feshedebilir. İşverenin işçiye hakaret etmesi, sinkaflı küfürler etmesi veya tacizde bulunması hallerinde işçinin haklı nedenle fesih hakkı olduğu burada görülmektedir. Bir diğer husus, işveren işçiye veya ailesi üyelerinden birine karşı sataşmada bulunur, gözdağı verir yahut işçisi veya aile üyelerinden birine karşı kanuna karşı davranışa özendirir, kışkırtır, sürükletir yahut işçiye ve ailesi üyelerinden birine karşı hapsi gerektiren bir suç işlerse yahut işçi hakkında şeref ve haysiyet kırıcı, asılsız, ağır isnat veya ithamlarda bulunursa, ya örneğin işte işverenin işçiyi dövmesi gibi durumlarda işçi yine iş akdini haklı nedenle feshedebilir. Bir diğer hususumuz neydi? İşçinin iş yerindeki diğer bir işçi veya üçüncü kişiler tarafından iş yerinde cinsel tacize uğraması durumunda işverene bildirmesi halinde gerekli önlemleri işveren almaması halinde de iş akdini haklı nedenle feshedebilir. Uygulamada daha çok işçilerin kullandığı hükmümüz nedir? İşveren tarafından işçinin ücreti kanun hükümleri veya sözleşme şartlarına uygun olarak hesaplanıp ödenmesi. Nedir bu? dört bin sekiz yüz yedi sayılı kanunun yirmi dördüncü maddesinin E bendi. Uygulamada baktığımızda şu an birçok firmanın fazla mesai ücretlerini bordrolarında tam olarak göstermediğini görmekteyiz. Fiiliyatta fazla mesai ödemelerini yapmış olsalar dahi bordrolara yansıtmadığından, banka kanalıyla da bu fazla mesaileri ödemediğinden, işçi noterden çekeceği bir ihtarname ile fazla mesaileri ödenmediği iddiasıyla iş akdini haklı nedenle feshetmektedir. Hukuki anlamda mahkemelerde bu şekilde bir taleple giden işçinin davaları kabul edilmektedir. Çünkü işverenin kendisini savunması yazılı delille mümkündür. İşçiye fazla mesai yaptırıp ücretini ödediğini banka kanalıyla ödeme veya bordrosuna yansıtma şeklinde ispatlayamadığından birçok işveren yirmi dört iki E maddesi nedeniyle davayı kaybetmektedir. Uygulamada en çok gördüğümüz fesih hali yirmi dört iki E'dir. Bunun dışında işçinin bir de ücretin parça başına veya iş tutarı üzerinden ödenmesi kararlaştırılması halinde işverenin işçiye Vermesi gerekenden daha az sayıda bir iş vermesi ve buna rağmen de aradaki fark kadar, yani ücret farkı zaman esasına göre ücretin ödenmemesi halinde de işçinin haklı nedenle fesih hakkı vardır. Örneğin deri sektöründe genelde makinacı ve ayakçı dediğimiz deri mont imalatındaki işçiler parça başı şeklinde çalışmaktadır. Haftalık belli bir parça sayısı üzerinden imalat yapabilmesine rağmen işveren tarafından bu yapabileceği imalatın altında iş verilmesi halinde işçinin burada haklı nedenle kıdem tazminatını alarak iş akdini fesih hakkı bulunmaktadır. Peki bu hak nedenle fesih hakkını işçi ne zaman kullanabilir? Burada işçinin bu davranışı öğrendiği günden itibaren altı gün içerisinde ve her halükarda bu fiilin yaşanmasından itibaren bir yıl içerisinde bunu kullanması gerekir. Aksi takdirde bu gerekçeyle iş akdini fesih edemez. Bugün size işçinin hak nedenle fesih haklarını uzun uzun anlatmaya çalıştım. Denge Hukuk Bürosu videolarını izlemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videomuzda daha güncel, daha popüler olan bir konumuz işe iade davaları üzerine konuşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.